Askeri güç olarak Türkiye'nin gerisinde kalan Yunanistan, ordusunu yenileme adımları atarken İHA filosu kurmaya özel önem veriyor. Miçotakis hükümeti şimdi de ABD'den yüzlerce insansız hava aracı satın almayı planlıyor. Yunan basınına göre Yunanistan ordusuna 600 adet ABD yapımı Switchblade İHA'sı satın alınacak. 75 milyon dolar değerindeki anlaşma Yunan Dış İlişkileri Komisyonu tarafından Aralık ayında onaylanmıştı. İHA'ların üreticisi olan ABD merkezli AeroVironment şirketi üretimi hızlandırdığını ve Yunanistan'a anlaşılandan daha fazla İHA'da verilebileceğini iletti. Switchblade 300 tipi İHA'lar 2,5 kilo ağırlığında. Piyade ve hafif zırhlı araçlara karşı etkili. Switchblade 600 tipi İHA'larsa 40 kilometre mesafeden tankları hedef alabiliyor. Yunanistan bir yandan hızla SİHA'lanırken bir yandan da Türkiye'nin savunma hamlelerini engellemeye çalışıyor. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis geçen ay Türkiye'ye Meteor füzesi satılmasını engellemek için Paris'e gitmiş, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la görüşmüştü. Ancak Macron Miçotakis'e duymak istediklerini söylemedi.